Neyin var senin? Hı. Bir adam var.
Evet.
Ve seni çok incitiyor.
Beni, bizi, ilişkimizi yerden yere vuruyor. Canımı çok acıtıyor. Ama ondan vazgeçemiyorum.
Oğlum bir filmi çekemedik diye ölüm yok ya ucunda. Kısmet değilmiş aga. Hadi abicim hadi hadi çekime hadi.
Siktir git evimden! Evimden siktir git.
Gitmeyeceğim.
Çehre. Hadi oğlum, iyi misin oğlum sen? Hadi lan, hadi, hadi oğlum, hadi, hadi, hadi.
Ben hala Ediz'i biliyor musun?
Neden?
Çünkü babama çok benziyor Seval. Denedik.
Güzeldi.
Son gece, son gece.
Hakikaten ne olacak şimdi?
Derken hocam?
Abi ne olacak işte?
Ya ayrılacaklar yine.
E ortada fol yok, yumurta yok. Niye ayrılıyorlar?
Hocam karakterin derinliği için çatışma yaratmam gerekiyordu. Ben de ayrılık olarak düşündüm.
Bana mı söylüyorsun Ceyhun?
Kime söyleyeyim hocam başka?
Ya hikayeyi daha ben anlamamışken seyirciye nasıl yutturacağız bunu Ceyhun?
Hocam ilişkiler de zaten öyle değil midir yani? Başlar, gelişir, hani ayrılır. Öyle değil midir?
Öyle midir?
Öyledir.
Sessiz hocam, sessiz. Öyleyse bir şey demiyorum artık abi.
Çehre. Seni seviyorum.
Çok saçma.
Anlamsız hocam.
Anlamsız. Abi bu sahne neye hizmet ediyor? Bu ne?
Silah hocam.
Biri vuruluyor mu?
Hayır.
Senaryoyu ver kızım.
Ya hocam onu montajda zaten halledersiniz. Tam böyle bir yükseldiğim bir yer var ya, böyle gözlerimi kapıyorum "Aa!" diye.
Hallettik.
Ya devamlılığı var hocam. Şunları toplayın bari ya. Biri gelsin. Ha, ben yine bana kaldı benim ya. Şu son parça.